Hiç bir kitabı elinize alıp tamamen gerçek dünyadan koptuğunuzu hissettiniz mi? Kitap okuma serüvenim boyunca bazı kitaplara o kadar bağlandım ki onları sadece okumadım. Tamamen o dünyanın içinde yaşadığımı hissettim. Bu kitapların hepsi benim favorilerim arasına girdi ve benim için çok özel bir yere sahip oldu. Ama bugün işler biraz değişiyor. Bugün favori kitaplarımın kötü yorumlarını okuyacağız. Bakalım bu yorumlar benim kitaplar hakkındaki düşüncelerimi değiştirebilecek mi? Evet, kitaplarımın hepsini aldım. Bilgisayarım önümde. Hemen başlıyoruz. Öncelikle Kırık Bir Kalp'le başlamak istiyorum. Çünkü bu kitaptan gerçekten çok fazla bahsettim. Bu serinin hatta şu iki kitabı benim favorim. Hatta Kırık Bir Kalp'i tekrar postitle okumaya başladım. O zaman hadi başlayalım. İncelemeler ve videolardan sonra beklentimi biraz fazla yükseltmişim sanırım. Şahsen Avel karakteri sevmiyorum. Hele Avel kız karakteri ise asla çekemiyorum. Sana bin tane kötülük yapmış farkındasın. Hala iyi niyeti korumaya çalışıyorsun. Karakterin doğası bu da diyemeyiz. Sürekli bir akış var. Bu akışların birinde akıllanmalıydı. Akış demişken beni okurken çok yoran bir kitap oldu. Okuyucuyu sindirmeden farklı olaylara, mekanlara geçiş yapılmıştı bana göre. Devam kitabını okumayı düşünmüyorum demiş. Şimdi şöyle, şu doğru, karakterimiz yani Evangeline normalde çok saf ve avel bir kız karakter. Bu karakteri böyle yani bu şekilde yazılmış, bu şekilde kurgulanmış. Ya kesinlikle katılıyorum bu arada şuna. Ben de çok fazla sevmem aslında bu tarz güçlü kadın karakterleri daha çok seviyorum. Ama bu karakter böyle ve normalde dünyamızda da zaten bu tarz karakterler var yani. Bu kadar saf olan insanlar var yani. O yüzden bir şey diyemem. Şuna gelecek olursak çok fazla olaydan olaya, mekana geçiş yapılmış demiş. Aslında geçiş yapılıyor ama bence o kadar sıkıntı bir durum göremiyorum. Çünkü arada olaylar olup da geçiş yapılıyor. Hani tamamen bir olaydan kopup da başka bir olaya ya da mekandan kopup da mekana geçilmiyor yani. Hani bir olay var arada. O yüzden yani yarı yarıya katılıyorum diyebilirim bu yoruma. İkinci yorum. Karavan serisini okumadan da kitap okunabilir demişlerdi. Evet okunur ama mesele kitap ne anlatıyor? Sevdiği adamın kız kardeşiyle evlenmesini istemediği için Kupa Prensi ile anlaşma yapan Evangeline sonrasında bu konuyla alakasız olaylara giriş yapıyor. Kızımız fazla saf, açık olanı görmüyor, istediğine inanıyor, gerçek aşkı istiyor ama aslında ne istediğini kendisi de bilmiyor. Dolu dolu akıcı bir kitap değil. İkinci kitapta taşlar yerine oturur mu bilinmez. Ha şimdi şöyle aslında şunu söyleyebilirim. Başka olaylara geçiş yapıyor diyor ya. Bu arada evet herkes Evangeline'in karakterini sevmemiş. Normal kötü yorumlarda olabilir. Ama şunu söyleyebilirim şu konuyla ilgili. Hani tamamen farklı bir olaylara geçiş yapılıyor demiş ya. Şimdi şöyle zaten aslında kitabın hani bir konusu var ya. Kitap bununla başlıyor ama kitabın tamamen konusu bu değil zaten. Hani bu anlaşılmamış bence bu yorumda. Çünkü kitabın aslında bazı olaylar geçmişe dayanıyor. Mesela Evangeline'in geçmişe dayanan bir sürü olayı var. Hani onlarla bağ kuruluyor. Yani ne anlatabilir ki? Hani sadece yazar şey anlatamaz. Hani o anlaşmayı, Kupa Prensi ile olan anlaşmayı anlatamaz. Yani o zaman tamamen bütün bir kitap olmazdı bence diye düşünüyorum. Kızımız evet fazla saf, açık olanı görmüyor. Evet doğru, istediğine inanıyor. Gerçekten hani bu dediğim gibi aslında normal gerçek dünyada da bunlar var. Yani insanlar inanmak istediğine inanıyor. Bunu bence göstermiş yazar. Bunu Ben bir sıkıntı görmüyorum ve bence kitap çok akıcıydı açıkçası. <laughs> Bir sonraki yorum, bu biraz uzun. İnternette yüzlerce kişi tavsiye videosu yapınca dedim ki herhalde tatlı bir fantastik kitap. Beğenmek için çok uğraştım ama o kadar basit yazılmıştı ki. Karakterlerde hiçbir derinlik yok. Ana karakter zaten ayrı bir sinir bozucu, bir olaydan bir olaya atlaması sinir etti. Her şey tahmin edilebilir ve sıkıcıydı. Zekice hazırlanmış bir olay örgüsü bile yoktu. Bence detay verilmesi gereken ve etkisinin tüm kitap boyunca hissedildiği olaylar en fazla beş on sayfa yazılıp geçiştirilmiş. on dört yaşında okusam anca o zaman severdim yani. Kitabı okurken ayılan bayılan camdan atlayan herkese <laughs> önerenlerle aynı kitabımı mı okudum emin değilim. Ayrıca kitabın içinde o kadar saçma sapan yazım hatası vardı ki ona ayrı sinir oldum. Yani beklentimin altında kaldı ve tam bir hayal kırıklığıydı. Kimseye de önermem eğer inanılmaz zayıf yazılmış bir kurgu aramıyorsunuz. Şimdi en sondan başlayayım. Şöyle demiş yani kitapta yazım hataları vardı. Bu yazarla alakalı değil arkadaşlar. Hani Türkçe okudum büyük ihtimalle. Türkçe okuduğun için çeviren kişiyle alakalı eğer yazım hatası gördüysen. Çünkü kitaplar tamamen hani bu yabancı bir yazar olduğu için İngilizce yazılıyor bu kitap. İngilizceden Türkçe'ye çeviren eğer yazım hatası yaptıysa ya da hani editörü, son okuyucusu, bunları görmesi gereken kişi onlar aslında. Eğer onlar yaptıysa onların hatası. Yazarla ilgili bir olay değil bu yani. Onun dışında evet zaten kitabın yaş sınırı on dört yaş demiş ya. Yaş sınırı on sekiz artı vesaire değil hani. on iki ya da on üç yaş üzeriydi kitap. Yani küçük yaşlardaki insanlar da okuyabilir bunu. Bir sıkıntı yok bunda. Ana karakter yine evet sinir olunmuş. Okey. Sıkıntı yok bunda da yani. Herkes buna sinir olmuş ki sinir olunabilecek bir karakter. O yüzden bir şey diyemem. Kamera yamuk mu ya? Evet. I don't think Jack's brushes his teeth. <laughs> Diyor ki Jack bence dişlerini fırçalamıyor. Bunu ben gördüğümde çok güldüm. O yüzden almak istedim. Yani ne alaka? Bence şundan dolayı yazılmış olabilir. Jack'in şöyle bir şey var. Sürekli elma yiyor. Bence ondan onunla alakalı. Yani bu arada elmalarla ilgili teorileriniz neler? Yazar çünkü sanırım bir açıklama yapmadı ve kitapta da bununla ilgili bir şey yok. Ben birkaç teori gördüm ama şimdi spoiler falan olmasın. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Diğer bir yorumumuz: I feel like everyone who gave this book five stars either got paid to do it or didn't actually read the book. One of the dumbest things I read in a long time. Bu da diyor ki yani bu kitabı beş yıldız veren insanlar ya vermeleri için, hani bunu yapmaları için para ödendi ya da gerçekten okumadılar. Uzun zamandır okuduğum en aptalca şeylerden birisi. Bu yoruma kesinlikle katılmıyorum. Dediğim gibi hani favori kitabım olduğu için. Ve hani neden mesela böyle bir şey söylediğini merak ettim. Gerçekten hani neden bu kadar aptalca? Bence hem kız karakterden kaynaklı olabilir. Hikayeyi sevmemişti. Olabilir, sevmedim de geçen aptalca şeydi falan filan demeye gerek yok diye düşünüyorum. Diğer bir yorumumuz: I think if I read this when I was in high school, I will have loved the world and the fantasy of Garber. I gave it another shot after reading Caraval, but it's really not doing it for me. Bu da diyor ki işte eğer bunu lisedeyken okusaydım dünyayı, kitaptaki dünyayı ve işte yazarın fantazisini sevebilirdim. Caraval'ı okuduktan sonra tekrar bir denedim. Tekrar bir okudum bu kitabı. Ama bu bir ben bana göre değil diyor kısacası. Olabilir. Ya dediğim gibi hani bazıları söylemiş bunu zaten daha küçük yaşlar için gibi ye.
Olabilir. Bence bir sıkıntı yok ama ben dediğim gibi yani çok <laughs> seviyorum. Herkes sevmek zorunda değil sonuç olarak. Bir tane daha yorum koymak istiyorum. Son yorumumuz bu kitapla ilgili. What in the cringe middle school writing? This book feels like the type of story my ten year old self will write. Burada diyor ki işte ortaokul yazım tarzıydı bu komple. Bu kitap bana şey gibi hissettirdi diyor. Yani on yaşındaki ben bu şekilde yazardı. Yazımıyla ilgili çok fazla yorum gördüm bu şekilde. Ben neden böyle demiş insanlar anlamadım. Onun dışında da şey söylemiş bu. Evangeline was a pick me. Yani pick me girl'ler olur yani. Beni seç, beni seç. O en tatlı, en iyi benim. Bir tık öyle, evet. Bu doğru. Buna bir şey diyemem. Onun dışında Marcel was annoying. Evet, ben de Marcel'ı sevmedim. Not to mention the pacing really bad. Mendez was not my type of. The first half of the book definitely could have been cut by one hundred pages. Almost nothing of importance happened. And then when the second half finally became interesting, the book ended. Burada da diyor kitap çok kötü bitti. İşte çok kötü ilerliyor. Sevmemiş kitabın plotunu, hani kurgusunu, şeyini genel olarak. Kitapla ilgili şuna katılıyorum. Evet, bitişleri hep sürekli cliffhanger. Hatta bazı bölümlerin bitişleri bile böyle. Sadece kitabın değil. Buna katılabilirim ya bir yere kadar. Evet, şimdi diğer bir kitabımıza geçiyoruz. Hiç Bitmeyen Masal. Benim galiba bu serideki en sevdiğim kitap ya. Hiç Bitmeyen Masal'a bayılmıştım. Buna başlayalım şimdi de. Şükürler olsun ki bitti gerçekten. Normalde bundan sonra hemen sonra serinin diğer kitabını okumayı düşünüyordum ama şu an bunu istemiyorum. İlk kitabını sevmiştim ama bu kitabın asla içine giremedim. Kafamda olayları sahneleştiremedim. Gerçekten uzatmak için uzatılmış sakız gibi bu ikinci kitapla ucuz yaz aşkı dizilerine <laughs> evrilmiş seriyi. İki kitapla noktalasaydı da bir şeyler okuyabilseydik tam anlamıyla. Gerçekten hayal kırıklığı yaşadım. Üçüncü kitabı ne zaman başlarım bilmiyorum. Doğru, hani romantiklik çok fazla, çok baskın. Ya genel olarak seride çok baskın çünkü seri zaten konu bununla başlıyor. Hani o yüzden pek anlayamadım. Hani zaten konu bu. Anladınız mı? Hani garip geldi. Bir sonraki yorum. The only good thing this book did was <laughs> remind me to dye my hair pink again. Buna da çok güldüm. Bu kitapla ilgili en iyi şey bana tekrar saçımı pembeye boyatmamı hatırlatması. Git boya. Pembe saçı severim bu arada. Ba- yakışana çok güzel yakışıyor. Bir ara Kylie Jenner yapmıştı. Bir de benim çok sevdiğim bir YouTuber var, Mayfem. O da pembe yapmıştı bir ara saçını. Bayılıyorum. Spoiler hiç almak istemiyorsanız lütfen bu kısmı geçin. Diğer bir yorum. The book would have been much better if Evangeline had stayed as a stone statue. Şimdi bunda aslında biraz spoiler var. Bunda da diyor ki eğer diyor Evangeline tam bir taş heykel olarak kalsaydı kitap daha iyi <laughs> olabilirdi yani. Ay, bunu da çok güldüm. Bu da komik yani. Zekice yazılmış kötü yorumları seviyorum ben. Diğer bir yorum. Terrible as expected, Stephanie Garber, you will never be loved. Bu arada bunu neden aldım biliyor musunuz? Böyle çok fazla yorum gördüm. Çünkü Stephanie Garber'la ilgili büyük ihtimalle bir olay var. Bir drama var. Onu bir, ben bilmiyorum açıkçası. Biliyorsanız lütfen yazın. O yüzden bu şekilde yazmışlar. Yani beklendiği gibi çok kötüydü, iğrençti. Yani Stephanie Garber, sen hiçbir zaman sevilmeyeceksin. Diğer bir yorum. Please don't come at me, but I have no idea what the hype is about the series. It is not as fascinating as the Caraval series. Ben ki Caraval serisini okumadım daha. Okumak istiyorum. Ama ben bu seriyi çok sevdim. Bu yazan kişi de yorumdaki de işte Caraval daha iyiydi. Caraval kadar iyi, etkileyici bir kitap değildi. Bu hype'ı, bu etkileşimi anlamıyorum demiş. Olabilir. Diğer bir kitabımız Hizmetçi. En sevdiğim gerilim kitaplarından birisi.
Bakalım bunun yorumları nasılmış. İlk yorumumuz. Herkes de görünce ve oldukça da beğenildiğini okuyunca alayım dedim. Ben hayatımda böyle vasat bir kitap okumadım. Ters köşe oldum. Vay çok acayipti diyenlere şaşırarak bildirim ki bence berbattı. Zevk meselesi elbette. Benim beğendiklerimi de onlar beğenmeyebilir. İlk sayfalardan beri anladığım olay örgüsünün basitliğinin yanında. Mesela hayatı tehlikedeyken bile aklı fikri sevişmekte olan karakterler de bir garip. Ulan cehennemi yaşıyorsun ama adamın kaslı kollarıyla <laughs> gömleğini yırtmasını hayal ediyorsun, olmamış. Etiket bile yapmayacağım. Yani düşünün, o derece gerek yok. Hayır, bir de ikinci kitabı da aldım ama siz deneyin tabii. Ben sizi etkilemiş olmayayım ama çok kötüydü ya, of. Şimdi şöyle, bu kitapla ilgili ya da bazı gerilim plot twist olan kitaplarla ilgili şunu söyleyenler sürekli var. Hani nasıl tahmin edemediniz falan diye. Ben salağım belki de yani. Ben tahmin edemedim ve çok şaşırdım. Çok beğendim. Yani bilmiyorum. Bu yoruma ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bir sevmemiş olabilirsin. Yani o zaman hani bir kitabı sevmiyorsanız zaten bırakın okumayın yani. Hiçbir kitabı okumak zorunda değilsiniz. Diğer bir yorum. Yorumlara bakarak olağanüstü bir kitap okuyacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz diyeceğim. Yani ilk kitabı, yani kitabı okuduktan sonra tekrar yorumlara baktım ve aynı kitabı mı okuduk acaba diye bir sorguladım kendimi. Arkadaşlar daha önce gerçekten hiçbir gerilim ya da hadi psikolojik gerilim okumadınız. Herkes sonu ters köşe yazmış, yapmış falan yazmış. Yeni gençlerin deyimiyle şaka mı bu? İlk iki yüz sayfa ucuz aşk romanı gibi son yüz elli sayfası da yazar olmak için evde denemeler yapan bir gencin kahramanları gibi sıkı bir psikolojik gerilim okuyorsanız bu kitaba bulaşmayın. Bunu yazan büyük ihtimal kırk elli yaşında biri çünkü hani konuşması o şekilde, hani gençlerin deyimiyle şaka mı bu falan <laughs> demiş ya. Ya olabilir. Sen bunları tahmin ediyor olabilirsin dediğim gibi yine ama hani herkes tahmin etmek zorunda değil bir plot twist'i. Ben de bazı şeyleri tahmin ediyorum. Bazı şeyleri tahmin edemiyorum. Yani kitaplarda, filmlerde, dizilerde yani. Abi bu şekilde insanlara bunu söylemeyin ya. Diğer bir yorumumuz. The Wife Between Us Copy Paste Waste of Time. Bu kitabı okumadım ben. Diyor ki The Wife Between Us diye bir kitap varmış. Onun aynısıymış. Yani zaman kaybı diyor kitap için. Bunu okumadım. Okuyan varsa lütfen yazsın aşağıya yani aynısı mı? Hiçbir fikrim yok. Diğer bir yorumumuz. If you want a thriller with an obvious twist, insufferable <laughs> characters, better writing, then go ahead. Bu da diyor ki eğer çok açık twist'i olan bir gerilim kitabı istiyorsan, çok hani böyle dayanılmaz karakterleri ve kötü yazım tarzı olan bir kitap okumak istiyorsan git oku diyor yani. Bence dediğim gibi yine çok da açık bir twist değildi bence. Plot twist değildi. Katılmıyorum. Diğer bir yorumumuz. I hated this book. I didn't like the writing. I thought this was going to get better when part two started, but the twist and the ending wasn't worth reading this. Bu da nefret etmiş. Writing, yani yazım tarzını beğenmemiş. İkinci partta daha iyi olur diye düşünmüştüm ama yok yani diyor, twist de kötüydü. Okumaya değmez diyor. Olabilir. Yine bunun hakkında da yorum yapmayacağım. Çünkü yani sevmek zorunda değil insanlar. Diğer ve son yorumumuz. This is the dumbest thing I have ever read. I am pissed about the high rating. There wasn't a single thing that made even a tiny bit of sense and it just kept getting dumber and dumber even when you didn't think it was possible. Bu da diyor ki okuduğum en aptalca şeydi. Hani bu kadar fazla puan verilmesine sinirlendim. Aşırı sinir oldum. Burada hani bir tek bir mantığa uyan tek bir şey bile yok. Gittikçe daha aptalca aptalca devam ediyor işte bu kitap diyor. Hani daha aptalca devam edemeyeceğini düşündüğün zaman bile daha da aptalca devam ediyor diyor. Ha, sevmeyebilirsin, nefret edebilirsin bir kitaptan ama yani İnsanlar yüksek puan verebilir, çok sevebilir. Yani buna da saygı duymak gerekiyor diye düşünüyorum. Diğer bir kitabımıza geçelim. Ay Günlükleri serisinden Winter benim bu serideki en en en, en favori kitabım. Favorim yani. Bayıldım kitaba. Şimdi bunu okuyalım. Nerede bir keko kitap var hemen bulur okurum. Nasıl altı günümü mahvederim diyorsanız buyurun efendim. sekiz yüz sayfalık bir çöp. Emek önemli evet ama bacım sekiz yüz sayfa yazarken hiç mi yorulmadın? O kısa cümlelerle bir bitireyim artık demedin. Hayır, bu seri zaten yazmışsın dört kitap, kalkıp üstüne bir de ek kitaplar çıkarıyorsun. Bari bu kadar belli etme. Tek derdin para olduğunu. Dipnot Allah kahretsin benim başladığım kitap yarım bırakma uyuma. <laughs> Dipnot iki. Yalnız çok gömdüm ama bunu filmini yazsa ağzını suyu <laughs> kanka izlerim, kurgusu iyiydi. Ya evet, gerçekten çok çok güzel bir kurgu. Bu seriye ben yine çok önerdiğim bir seri. Bayılıyorum, bayılıyorum. Ya ama bilmiyorum ya, bence de yani şöyle diyeyim, ben de uzun kitapları okurken zorlanıyorum. Hani burada uzun kitaplar yine göreceksiniz birkaç tane daha. Gerçekten zorlanıyorum. Çünkü hani bir kitabı okuyunca hemen okuyayım bitsin kafasına giriyor insan. Ama ben bu kitapta gerçekten o zamanlar bir de hani çok fazla kitap okuyamadığım bir dönemdeydi. Üniversiteye daha yeni başlamıştım. Ona rağmen hemen okuyup bitirmiştim. Çok akıcı bence. Karakteri çok sevdim. Bilmiyorum ya. Ve güzel yani, ne diyeyim ki yani. Diğer bir yorumumuz. I was so disappointed with the last book in the series. It almost put me in a reading slump because it was way too long. Bu da diyor ki işte hani bu son kitapla birlikte çok fazla hayal kırıklığına uğradım diyor. Neredeyse hani reading slump'a giriyordum çünkü çok çok uzun. Bu arada uzun kitapların şöyle bir sıkıntısı var. Gerçekten reading slump'a girmek çok basit olabiliyor yani o uzun kitabın sonunda. Çünkü kendinizi hani ondan koparıp tekrar başka bir kitaba başlamak gerçekten zor oluyor. Hani anlayabilirim bunu. I love the first two books but the last two books made me lose interest. Ben bilmiyorum. Ben serinin bütün kitaplarını sevdim galiba ya. Çok güzeldi yani. Bu demiş hani iki, iki kitabını sevdim. Son iki kitabını sevmedim. Ama bence bütün kitapları güzeldi yani. Diğer bir yorumumuz. Can't believe the high average rating for this book. Hard to trust G R Goodreads ratings anymore. Maybe if I was twelve, this book would have <laughs> seemed deep and complex. But as it stands, no thanks. Bu da demiş hani bu kadar yüksek puan olmasına inanamıyorum. Hani Goodreads'in artık puanlamasına güvenmeyeceğim. Artık güvenmek çok zor. Eğer on iki yaşında olsaydım çok deep, hani çok kompleks bir kitap gibi gelebilirdi. Ama şu an hayır, sağ olun canım, istemiyorum demiş. Yani çok kompleks, çok deep bir kitap demiyoruz ya ama çok da güzel bir kitap bence. Son yorumumuz. Maybe my expectations were too high, but holy cow, this book was way too long and was filled with the most pointless details. Also the whole revolution was so underwhelming, disappointing end of a fan series. Bu da demiş hani belki de benim beklentilerim çok fazlaydı ama bu kitap çok uzun. Hani bir de çok anlamsız, saçma sapan detaylarla dolu. Hani sevmedim diyor son kitap. Yani serinin böyle bitmesini sevmemiş. Bu son kitabı bu arada. Dört kitap ama iki tane yan kitabı var. Hatta sanırım bir tane daha yan kitabı çıktı. Onu ben okumadım. Onu da en kısa zamanda alıp okuyacağım. Tamam, sevmemiş olabilir dediğim gibi hani. Ama bence bak ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bu seride mutlaka favoriniz olacak bir kitap çıkar. Mutlaka. Bana güvenin ve bu seriyi okuyun. Kesinlikle okuyun. Diğer bir kitabımıza geçiyoruz. On Dün Önceki Kız. Sezin'in favori kitabım Sezin'den. Gerçekten bayılıyorum bu kitaba.
Of, kesinlikle okuyun lütfen. İlk yorumumuz. Kimse geçmişi değiştiremez ama geleceği değiştirebiliriz. Geçmişi değiştirdik sanarken sadece olacak olanı erteleriz veya ona sebep oluruz. Sonu tahmin edilebilen bir son oldu benim için. Yazarın diğer kitabı otuz yediyi daha çok beğenmiştim. otuz yedi kitabı daha akla gelmeyen farklı bir hikaye olarak devam etmişti. Tahmin edilmiyordu ama bu kitap kolay bir kitaptı. Yine de okunabilir demiş. Ben bu arada otuz yediyi de çok sevdim ama otuz yediden daha çok seviyorum On Gün Önceki Kızı. Muhteşem bir kurgu. Sonunu asla tahmin edemiyorum. Ya ben mi salağım arkadaşlar? Ben niye tahmin edemiyorum bu sonları ya? Ben bilmiyorum. Çok böyle sorguladım yani. Sezin kitaplarında hep bana bu oluyor ya. Çok güzeldi bence. Diğer bir yorumumuz. Bir eksiklik hissettim dilinde. Bunun da yazarın fazla kitap okumamış olmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Sadece olayların akışını belirlemenin, aklına bir hikaye gelmesinin kitap yazmak için yeterli olduğunu sanmıyorum. Dili bir kenara bırakayım. Bazen hikayede öyle şeyler olur ki nasıl ya, hayır saçmalama diye masayı yumruklatır bana. Öyle de değildi. Çok tahmin edilebilir. Bazı şeyler diğer kitap bir nebze daha iyiydi bence. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu komple yorumla alakalı tek bir şey söyleyeceğim. İnsanların ne yaptığını, ne ettiğini bilmeden kafanıza göre kendi düşüncelerinizle yorum yapmayın. Kimin ne yaptığını bilemezsiniz. Ben tam bir Sezin fan club olarak şunu söyleyebilirim ki Sezin kitap okuyor. Sen kitap okumadığını nereden biliyorsun? yedi yirmi dört onunla mı takılıyorsun? Tamamen saçmalık bir yorum yani. Boş, yazılmak için yazılmış. Diğer bir yorum. Kitabın konusu güzel olsa da yazım tarzı çok Wattpad var yedi. Bir noktadan sonra sadece diyalogları okuyarak devam edebildim. Ayrıca yakın olduğumuz birinin ölümünden sonra depresyona girmek ne zaman ergenlik oldu ya. Yani şimdi şöyle, ben Wattpad var olduğunu falan düşünmüyorum. Sezin'in şunu biliyorum ki yazmakla ilgili kitapları okuduğunu ve çok fazla film, dizi izlediğini ve kurgularını o şekilde bulduğunu, bunlardan destek aldığını daha doğrusu biliyorum. Yani katılmıyorum dediğim gibi. Ya bu kitapla ilgili hiçbir kötü yoruma katılmayacağım büyük ihtimalle. Diğer bir yorumumuz. Dil, üslup, anlatım şekli zayıftı ve olaylar örüntü gibiydi. Fakat bu örüntü durumu sonunda güzel ve şaşırtıcı bir yere bağlandı. Bu sebeple benim için pek beğenmeme konumundan orta beğenmeye yükseldi demiş. Şunu düşünüyorum. Ya şunu düşünebilirsiniz. Çok mükemmel bir yazım tarzı olmayabilir. Yani bunu söyleyebilirim. Çünkü Sezin yani ellinci kitabını yazmıyor. Hani bu daha ikinci kitabıydı onun. otuz yedi ilk kitabıydı. ikinci kitabı da buydu. Daha yeni üçüncü kitabını çıkarttık. Çok çok taze bir yazar bence yani. Ha, tabii ki de dili, üslubu, yazım şekli mükemmel olmayabilir. Ama bence gayet güzel. Yani okeydi yani benim için. Yazım şeklini de çok beğeniyorum. Güzel. Diğer bir kitabımıza geçelim. Warcross. Bu zaten belli oluyordur. Çok eskiden aldığım ve okuduğum bir kitaptı. Hatta bunu ben iki kere okudum. Oyun oynamayı seven bir kız olarak, bir birey olarak bu kitap benim için hani çok ayrı bir yerde. Çünkü yazarın sonda, bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Sonda yazdığı söz beni tamamen mahvetti. Normalde ben teşekkür kısmını okumam. Nedense okudum bilmiyorum. Şu şekilde yazıyor. Son olarak da tüm oyun sever kızlar buna siz ilham verdi. Seni ben Yorum. Hadi başlayalım yorumlara. Son tahmin edilebilir, heyecan uyandırmayan, yan karakterlerin daha ilgi çekici olduğu bir kitaptı. Evren güzel kurgulanmış olmasına rağmen olay bir türlü içine çekemedi. Belki gerçekten yaratılmaya çalışılan soruları çoğu bu kadar tahmin edilebilir olmasaydı farklı bir deneyim olabilir. Yine ben tahmin edemedim sonunu. Sonu çok güzel bitiyor bu arada bu kitabın. Ben üç I Q'yum belki, bilmiyorum. Olabilir yani. Ama bu arada bu kitabı hani böyle oyunlara ilgisi olmayan, çok böyle bilim kurgu, fantastik sevmeyen insanların seveceğini pek düşünmüyorum ben. Hani eğer bu tarzda böyle hackerları, oyuncuları, gamerları, oyunları vesaire seviyorsanız kesinlikle bayılacağınızı düşündüğüm bir kitap ama ilginiz yoksa bence sevemeyebilirsiniz yani. Kime göre on üç on dört yaşında kitaplarla arası olmayan ve bol oyun oynayan birisi için ilk kitap olarak iyi seçim olur. Benim içinse bol bol klişe ve boşa geçen zaman oldu. Şuna katılıyorum. Bol oyun oynayan birisi için çok güzel bir kitap olur okumak için. İlk kitap olmasına gerek yok. Gayet güzel yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. on üç on dört yaşında olmanıza da gerek yok. Ben yirmi üç yaşındayım ve yine olsa yine okurum. Niye olmasın? Tekrar okurum. Çok güzel bir kitap. <laughs> Diğer bir yorumumuz. Ay imdat, tırt kitap bağımlısı oldum. Hemen bitti bu konu <laughs> hakkında çok fazla dizi, film, kitap olduğu için mi bilmiyorum ama sanki daha önce okumuşum gibi bir his vardı okurken. Video aşkımla, Hideo aşkımla okurken sonunda da bir de böyle bir şaşırtmaca olduğunu <laughs> tahmin etmiştim. Sıfırın kim olduğunu da az çok anlayabiliyorsunuz. Yani tahmin edilebilir bir kitap ama yine de sürükleyici ve eğlenceliydi. Ana karakter de aşırı becerikli ama aynı zamanda aşırı salak, tam teenage kitabı. Evet, bir tık öyle. Hani küçük yaşlardaki okurlar da sevebilir ama büyük yaşlardaki okurlar da sevebilir. Yani bu bilmiyorum. Ya bak şöyle bir şey var. Şimdi sıfırın kim olduğu tahmin edilebilir ama herkes tahmin etmek zorunda değil. Hani ben tahmin edemiyorum belki de, bilmiyorum. Hani ben filmleri, dizileri çok kolay tahmin ederim. Hatta bu yüzden erkek arkadaşım sürekli bana laf söylüyor. Kızıyor bana, sus söyleme bir şey diye. Kitapları tahmin edemiyorum. Belki kendimi öyle programlıyorum. Bilmiyorum. Ama gerçekten hani çok güzel bir kitaptı ya. Bilmiyorum. Ben gerçekten çok sürükleyici olduğunu düşünüyorum. Ve önceden okumuşsun gibi bir hissin olmasına şundan kaynaklandığını düşünüyorum. Hani bazı film ve kitaplarda da bu tarz konular işlendiği için. Mesela bir tane film var. Ready Player One. Hani bu tarz filmlerde benzer konusu ama ya şöyle bir şey yok abi. Hani dünyada ilk, hani bu kitabın konusu ilk, bunu yazmak zorundasınız. Hani eğer polisiye daha önce bir sürü kitap basıldı, polisiye yazamazsınız. Böyle bir şey yok abi yani. Bunu kafanızdan çıkartın. Diğer bir yorumumuz. I love the virtual world and the Warcross game, but I didn't connect with any of the characters. Hani dünyayı ve oyunu sevdim ama hiçbir karakterle bağ kuramadım. Emika is what? eighteen years old. I kept picturing her a fourteen year old girl. It was cool. I like his style and his sexiness. The plot was predictable. I felt nothing while reading it. I won't be continuing with the series. Ee, şimdi Emika'yı, yani Emika on sekiz yaşında, bu nasıl yani, sürekli onu on dört yaşındaymış gibi düşünüp duruyorum. Hideo iyiydi, seksiydi, Style'ını, stilini beğendim. Ama plot hani kurgu tahmin edilebilirdi demiş. Okurken hiçbir şey hissetmedim diyor. Seriye devam etmeyeceğim. Olabilir. Ya Emika bir tık daha aynen gerçekten bir ergen gibi yazılmış. Hani ergenliğimizde şimdi kendimi de düşününce bir tık ergen gibi yazılmış. Ama bunun çok bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü on sekiz yaş on dört yaş arasında çok aşırı büyük bir fark yok. Emin olun. Ha, bir bazı şeyler değişiyor ama iki yaşta ergen yaşı. Öyle diyeyim size yani. Diğer bir kitabımıza geçiyoruz. Benim favori kitaplarımdan biri yine. Hani ilk yüksek, çok yüksek puan verdiğim Wattpad kitabı bu. altı yıldız vermiştim. Son iki kitabımızda altı yıldız. Ama bununla ilgili çok kötü yorum bulamadım. O yüzden üç tane yorumumuz var. Sadece onları okuyacağız şimdi. İlk yorum. Bu kitap ve fanlarından nefret ediyorum. Tugay'ın kokuşmuş ağız kokusuyla edebiyat yapması midemi bulandırıyor. İyi günler. Şimdi şöyle bir şey var. Kitaptan evet ya nefret edebilirsin, sevmeyebilirsin. Olabilir. Ama hani bilmiyorum ya. Bu, bu, bu şekilde hani bu kadar da nefret edilir mi ya? Hani okumak istemezsin, bırakırsın, of nefret ettim bundan dersin ama hani Tugay'ın o kokuşmuş ağzı işte sizden de o fanlarından da nefret ediyorum. İşte midemi bulandırıyor bilmem ne falan. E, bilmiyorum, hoş değil. Diğer bir yorum. on bir yaşında V for Vendetta izledikten sonra gördüğüm rüyalar. Kısaca konusu Tugay'ın tüm kitap boyunca mıy mıy konuşmaktan devrim yapamaz. Şimdi kitabın konusunu çok anladığını düşünmüyorum. Şu şekilde anladığını düşünmüyorum. Çünkü mıy mıy konuşmaktan devrim yapamaması demişsin. Ama aslında devrim yapıyor. Bir şeyler yapıyor ama zaten olay Tugay'ın hani dışarıda olmaması. O hapiste şu an. O yüzden bazı kanallarla alttan alttan bir şeyler yapıyor. Ama her şeyin başı zaten Tugay yani. Anladınız mı? Hani Tugay bir şeyler yapıyor yani. Ve bu kitapla ilgili son yorumumuz. Bunu okuyamayabilirim bu arada. Azerbaycan'dan da çok izleyicim var. Siz anlarsınız. Ben çok hani bilmiyorum. O yüzden okumayacağım. <laughs> Kendimi rezil etmek istemiyorum. Çok fazla okumayacağım. Sadece yorumlayacağım. Şuraya bir yere koyacağım zaten. Siz anlarsınız. Kitap diyor ki çok kalındı. Hani bitiremedim. Çok fazla ömrüm gitti bitirmek için. Evet, çok kalındı. Gerçekten. Ya kitapların bu kadar uzun olmasına gerek olduğunu düşünmüyorum ben de. Kesinlikle katılıyorum buna. Beyaz Leke'yi ne kadar çok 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 sevsem de hani çok da uzun olmasına gerek yok. Bence hani bir kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap diye de seri olarak da yayınlanabilir. Yani bir kitapta bütün her şeyi toplamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bence diyor ki Tugay hani çok tanrılaştırıldı. O daima kazanır vesaire demiş. Aa, yani ama baş kahraman ya. Çok hani bu kadar üst mertebeye konulması ben çok normal olduğunu düşünüyorum. Hem sevmedim de diyemem, hani sevdim de diyemem demiş kitap için. Olabilir hani okey, okuyup güzel vakit geçirip kenara bıraktığımız çok fazla kitap var. Olabilir. Şimdi son kitabımıza geçiyoruz. Artık bunu da bitirelim. Ben çok <laughs> yoruldum konuşmaktan çünkü. Bu dördüncü kanat şimdi Onyx Fırtına geliyor. Onun için ayrı özel bir tek video çekeceğim. O kitap için full. Sadece o kitabın olduğu. Çünkü siz öyle istediniz. Tek videoda olsun dediniz. O yüzden öyle yapacağız. Hadi bakalım okuyalım. Umarım üçüncü kitap favorim olur. O kadar klasik bir fantastik ki niye abarttıklarını anlamadım. Kitapta ejderhalar var. Bir modern bir evren değil ama karakterler resmen sosyal medya ağzıyla konuşuyor. Bu yıl okuduğum en kötü kitaptı demiş. Ya evet, ya klasik bir fantastik olarak görebilirsin. Dördüncü kanadın çok fazla sevmeyeni de var bu arada. Ya aşırı aşırı böyle sosyal medya ağzıyla konuşulduğunu ben düşünmüyorum. Hani öyle çok fazla kitap okudum. Daha geçen videolarımdan birinde okudum. Bence öyle değil yani. Ben katılmıyorum bu yoruma.
Diğer bir yorumumuz. Neredeyse kitabın sonuna geldim ve her nedense bir sevişme arzusudur gidiyor. Fantastik bir kitapta bu kadar cinselliğin vurgulanması yerine büyü ürünü ya da büyü devreleri üzerinde durursa güzel olur. Bu yoruma ben kısmen katılıyorum. Şimdi öncelikle bu fantastik bir kitap ama romantizm alt kategorilerinden biri bu kitabın yani. Romantizmin, cinselliğin olması okey. Bence bir sıkıntı yok. Ama şuna da katılıyorum. Kesinlikle daha fazla büyülerle ilgili, işte dünya ile ilgili, dünyanın işleyiş tarzı ile ilgili daha fazla şey olmalıydı. Kesinlikle katılıyorum ama bence bunları, bu dünya ile ilgili şeyleri belki devam kitaplarında görebiliriz. Çünkü yanılmıyorsam altı kitaplık bir seri olacakmış dördüncü kanat. Umarım görürüz. Diğer bir yorum. There's a target audience for this and I'm not it. But even if you are part of the target audience, I think it's okay to admit when a novel is poorly written. No. Bu da diyor ki hani belli bir hedef okuyucu için de hani bu diyor. Ben onlardan biri değilim ama eğer sen o hedef okurlardan biriysen eğer bunu kabul etmen gerekiyor ki çok kötü yazılmış diyor. Ben yine o, o kadar kötü yazıldığını düşünmüyorum. Niye insanlar böyle yazmış bilmiyorum ya. Ben belki anlamıyorum ama bence gayet güzel yazılmış bir kitap. Diğer bir yorum. This shitty book is as useful as toilet paper and serves the same purpose. Demiş ki yani bu kitap, bu çok iğrenç kitap tam bir tuvalet kağıdı kadar işlevseldi, <laughs> kullanılabilirdi. Yani aynı amaca hizmet ediyorlar. Ya dediğim gibi hani ne kadar nefret ederseniz edin. Bir kitap için emek verilmiş herhangi bir şey için, bir video olur bu, bir kitap olur, film olur. Bu kadar kötü yorum yapılması ben normal karşılamıyorum. Yani içinizdeki bu nefret neden onu anlamıyorum. E, o zaman daha iyisini sen yaz derim insana. Anladınız mı? Diğer bir yorum. Goodreads deleted my review saying I don't support this author, L M A O. Thanks guys, predictable as always. Bu yorum ben o kadar çok gördüm ki Goodreads bazı hani bu yazarı desteklemeyen yorumları ya da kötü yorumları siliyormuş. Ben hiç böyle bir şeye denk gelmedim. Kötü, belki çok fazla kötü yorum yazmadığımdan da olabilir. Hiç denk gelmedim. Ama çok fazla böyle yorum gördüm. Eğer böyle bir şey varsa hiç hoş değil. Eğer hani herhangi bir hakaret, küfür içeriyorsa kesinlikle silinmeli. Kesinlikle hani bu hangi platform olursa olsun herhangi bir hani saygısızlık yapılan bir yorum silinmeli ama bu yazarı desteklemiyorum ben, İşte sevmedim kitabı diyenler de yani neden siliniyor onu pek anlayamadım açıkçası. Ve son yorumumuz D N F at I don't even know what percent but I listened to the audiobook for about three hours and I am just exhausted by how small and fragile <laughs> Violet's dumb ass is. Bu dinlemiş. Nerede bitirdiğim, nerede bıraktım bilmiyorum. Yani kitabı D N F'lemiş, bırakmış tamamen okumayı. Ama çok hani yoruldum diyor bu küçük ve kırılgan Violet'ten hani. Ya Violet'in o kadar kırılgan olduğunu düşünmüyorum. Tamam karakteri öyle. Ya şöyle şimdi Violet şöyle tasarlanmış bir karakter. Bunlara yatkın değil. Aslında istediği şey bir Dragon Rider olmak değil istediği şey. O tamamen farklı bir şey istiyor. Hani onun için yetişiyor. O yüzden hani buna elverişli olmaması bence çok normal. Hani o kadar da aa ben dünyanın en kötü kızıyım. Aa hiç yapamam. O tarz hani o kadar da hani değil yani. Anladınız mı? O kadar da değil ya. Bilmiyorum. Ben bu yoruma katılmıyorum açıkçası. Evet.
Yorumlarımızın hepsi bitti. Bu video çok uzun oldu. Yine nasıl kısaltacağım hiçbir fikrim yok. Editi saatler sürecek ama hepsini okudum. Elimden geldiğince Türkçe veya İngilizce. Eğer bir yerde yanlış bir şey söylediysem, yanlış bir şey yaptıysam lütfen yorumlarda yazın. Görmek isterim. Şimdiden kusura bakmayın. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bana en büyük desteğiniz bu. Ve buraya kadar izlediyseniz eğer hmm, altın yazın. Altın yazın. Evet, altın. Sizi seviyorum. Bye bye.